Arkadaşlar bugün yapı kapışması oynuyoruz. Evet, uzun süredir yapı kapışması gelmiyordu. Yapı kapışmaları sevenler like atsın ve Ahmet şimdi Ne oldu?
Ne oldu? Aha.
Ne?
Espri mi yapayım?
Yok, espri yapma da espri yap demeyecektim de.
Çok istiyorsan yapabilirsin ya.
Yapacağım yapacağım. Sarımsağı havanda dövmüşsün hamuşta. Yani havanda hamuşta. Vanmuş. Havan hamuş.
Ha, havan hamuş.
Havanda dönmüşsün.
Havan hamuş. Al, gördün mü şimdi muşu ha? Havanda sarımsağı gördün mü? Gel gel, neredesin lan sen, neredesin? Ha, bu havana hava. <laughs>
Ahmetciğim bir de öyle espriler yapma, tamam mı?
Yok yok, yapmam, Allah korusun.
Canım benim. Tamam. Şimdi biraz uzaklaşın, ben bir kura seçimi yapayım. Bakalım temamız Allah. İnşallah güzel bir tema gelir de moralim yerine gelir. Arkadaşlar yeni kanal açtım. Hemen açıklamadaki linke tıklayarak o kanala da abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız çok ama çok sevinirim. O kanala da düzenli olarak Minecraft videoları gelecek. O zaman abone olduysanız iyi seyirler. Oha, çalışan uçan araç mı? İşte bu.
At bize de.
Allah vallahi yüzümü güldürdü. Bir dakika. Bu kitap lan ne diyor? Aracın içinde olması gerekenler. Parkur, çiftlik, bulmaca, yaşam alanı. Oha. Şöyle kopyasını da size atayım kardeşim. Alın bakalım.
Oha.
Güzelce bakın. Bu arada arkadaşlar Adem ve Ahmet takım. Yürü git lan. Bataklık yerisin lan. Yürü git. Hoş lan. La ölmedi de ya. Neyse. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımı buradaki trampetle trolleyeceğim. Bu trampet ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar, hipnoz etme özelliği var. Böyle ne tarafa bakarsam çınlıyor böyle. Mesela Ahmet'e yaptım ya diyelim. Şöyle gitti, kulağı çınlamaya başlıyor ve ondan sonra hipnoz oluyor arkadaşlar. Bugün onları var ya feci trolleyeceğim hipnozla. Neyse şimdi biz başlayalım yapımıza güzel güzel. Ondan sonra troll başlayacak arkadaşlar. Kopya falan da çekeceğiz çünkü. Şimdi uçan araç ne yapabiliriz arkadaşlar? Uçan araç ve içinde olması gerekenler bayağı şey var. O yüzden bayağı bir büyük şey yapmamız gerekiyor. Uçan ne yapabiliriz arkadaşlar ya? Aha, buldum arkadaşlar. Uçan balon yapalım. Uçan gemi böyle balonu. Ondan sonra da üzerine bir konteyner ekleyelim ve o konteynerin içine de arkadaşlar yapacağımızı yapalım. Aynen öyle. O aklıma fikir daha geldi arkadaşlar. Şu iki tane helikopter yapsak, ortaya da bir tane konteyner. Evet öyle yapacağım arkadaşlar. İki tane helikopter yapacağım. Ondan sonra ortaya konteyner. Şimdi arkadaşlar helikopteri yapıştırıyorum. Aha da geldi helikopterimiz.
Baba geldi ya baba.
Şimdi aynı şekilde arkadaşlar karşıya da yapıştıracağım. Evet arkadaşlar helikopterleri yapıştırdım. Şimdi buraya konteyner yapacağız ve çok sağlam güçlü iplerle o konteyneri taşıtacağız bu helikopterlere. Merak etmeyin, birazdan bu helikopterleri gerçekten çalışan bir araç haline getireceğim. Buraya pervane falan da takacağız, hiç merak etmeyin. Pervaneler süs görünümü, bizimkisi gerçekten çalışan ve dönen bir pervane olacak arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun, merak etmeyin yani. Evet arkadaşlar konteynerimizin dışı bu şekilde oldu. Tepeye de cam ekledim. Daha böyle güzel fütüristik duruyor. Şimdi Buraya da şöyle kapatıyorum. Buraya cam eklemeye gerek var mı? Hadi buraya da ekleyelim arkadaşlar. Çünkü uçacağımız zaman böyle yeri falan görebileceğiz. Baya güzel olacak. Şimdi bunu bir uçuralım. Bir deneyelim abi. Bir deneyelim arkadaşlar. Şimdi şunları bir bağlamak gerek. Evet arkadaşlar, helikopterlerimizin pervanesi hazır. Şimdi buraya şöyle bir şey ekliyoruz arkadaşlar. Hatta bir dakika, şuraya eklesek çok daha güzel olacaktır. Ve bu mübarek şey sayesinde var ya arkadaşlar, bununla beraber helikopterimizin dengesi sağlanacak. Birazdan göstereceğim size. Şimdi aynı şekilde karşıya da yapacağız. Bu inanılmaz bir şey arkadaşlar. Yani tüm helikopterin dengesini bu mübarek şey sağlayacak. Şöyle tam ortalayalım. Burayı da ortalayalım arkadaşlar. İki tane herhalde fazlasıyla iş görür. Ve hadi bakalım helikopterleri çalıştıralım. Şimdi şöyle arkadaşlar pervaneleri açıyoruz öncelikle. Hepsine bir 100 hız versek yeterli olur bence arkadaşlar. Lan bir sürü pervane var kardeşim. Şimdi buna da 100 hız veriyoruz. Hop, bunu da çalıştırdık. Belki şimdiden bile kalkabiliriz. Yok, kalkmıyoruz. Kalkıyor muyuz lan? Yok, tamam, kalkmıyoruz. Şimdi sıra diğer helikopterimizde. Şöyle diğer helikopterimizde çalıştırdık ve buradaki pervaneyi de çalıştırıyoruz. İşte budur. Bakalım kalkacak mıyız? Abi harika bir görüntü var şu anda ya. Gerçekten resmen aksiyon filmlerinden Evet, kalkmıyoruz.
Zıplamış gibi ya.
O zaman şöyle biraz daha hız vereceğiz arkadaşlar. Aha, vallahi kalkıyoruz. Tamam tamam tamam. Dur dur. La dur dur la dur dur. Heh, tamam tamam. Güzel arkadaşlar. Şimdi bizim kalkmamamız gerekiyor. Çünkü Adem ve Ahmet görmesin. Ya da kendimizi bir gösterelim arkadaşlar. Şöyle hızı fullledim. Bir kalkalım bakalım tepkileri ne olacak. Aha bakın çıkıyoruz şu anda, yükseliyoruz arkadaşlar.
Kuş mu lan o? O ne lan?
Bir dakika, şöyle bir yükselelim
Oha o ne oğlum?
O ne?
konteynerimizin üzerinde.
Vay helikopter lan.
Kuş lan kuş.
Emirhan o ne oğlum?
Babil kuşu.
Allah bak bak. <laughs>
Lan oğlum bu ne?
Oha!
Çok iyi.
Tabii oğlum ya, ben yaparsam böyle yaparım. Hadi bakalım.
Deve takalın.
Siz nasıl yapıyorsunuz? Vay güzel, ucundan bir baktım, hakkınızı helal edin. Neyse helikopterler bir durun artık.
La etmiyor.
Vallahi bir durun be bir.
Emirhan çok iyi yapmışsın oğlum.
Ya tabii oğlum ya, sen bizi ne sandın ya?
İmran.
Ha lan helikopter düşüyor.
Helikopter.
Ah tuttum. Son anda tuttum arkadaşlar.
İmran.
Şimdi ne var lan? Allah.
Helikopter ben beklemem.
Nasıl?
Helikopter ben beklemem.
Öyle değil. Helikopterler ben terlemem.
Ha.
Helikopterler.
<laughs> Siz ne kadar şakacısınız da bu helikopterleri zapt edemiyorum arkadaşlar. Durun lan. Dur dur lan, dur dur. Ha sen de dur. Hepiniz durun lan. Sen de dur. Oh be, sen de dur. Bekle. Oh tamam, bunu da durdurdum arkadaşlar. Vallahi zapt edemedim ya. Gelin bakayım şuraya. Heh, burada durun. Şimdi güzel güzel artık iç tasarıma başlayabiliriz arkadaşlar. Çok iyi be. Vallahi harika çalışıyor. Gördüğünüz zaten uçuyor arkadaşlar ya. Gerçekten çalışan bir helikopter yaptık. Şimdi şöyle bir odalara bölmek istiyorum arkadaşlar burayı. Yalnız biraz büyük mü oldu ne ya? Vallahi olmadı arkadaşlar. Değiştiririz alanı. Şimdi bu odayı ne yapalım arkadaşlar? Parkur. İşte budur. Uzmanlık alanımız ya parkur. Şimdi hemen güzel bir parkur yapalım bakalım. Buraya bir lav koyalım arkadaşlar. Lav olmazsa olmaz. Acaba havaya mı uçsak arkadaşlar?
Arkadaşlar havada parkur yapalım ya. Bir dakika, helikopterleri ben bir uçurayım, havada takılalım biraz. Allah, sonuçta helikopterimiz var kardeşim. Evet arkadaşlar, burada bir şalter var. Bakın şimdi helikopterlerin pervanelerin hepsi durmuş durumda. Şimdi bu şaltere basıyorum ve hepsi aynı anda çalışıyor ve yükseliyoruz arkadaşlar be, arşa çıkıyoruz. Ha ha ha, evet. Ve bakın şurada da Adem ve Ahmet'in yeri var arkadaşlar. Gayet güzel. Bir dakika, sadece bu kadar mı çıkabiliyoruz? Lan biraz daha çek. Bir dakika, helikopter arkadaşlar bu kadar çıkıyor. Bu ne ya? Neyse ben buna birkaç tane daha pervane falan eklerim birazdan, merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi biz parkura geçmeden önce şu trole artık bir başlayalım abi. Vallahi başlayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir görünmezlik iksiri alalım. Ve evet, artık görünmeziz. Şuradan bakın gözükmüyoruz hiçbir şekilde. Aha da mekanımıza geldik arkadaşlar. Vay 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 vay, neler yapmışlar. Aha, kurbanımı buldum Ahmet. Şimdi Allah, dur dur dur, Adem de yanında. Adem yanında olmaz arkadaşlar.
Adem ne yapıyorsun?
İyiyim.
Vallahi çok güzel olmadı mı ya?
Allah. Aha, hipnoz ettim.
Harbiden ya.
Hadi. Hadi lan. Aha. Hadi. Allah. Bir dakika.
<laughs> Benim kafam bir güzel oldu ya.
Ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Bu ne arkadaşlar, sarhoşa bağladım. Bir daha yapacağım. Acaba çok mu abarttı? <laughs> Ne oluyor? Bir dakika. Şimdi kıvama geldi arkadaşlar. Ne yapsam? Ahmet girişi patlat hemen. Girişi patlat.
Ne?
Girişi patlat, girişi.
Geçi patlat.
Bakalım. Delirdi arkadaşlar ya.
<laughs>
Bir dakika bir. Oh. Vallahi patlatıyor lan. Oha. Oha, hadi be.
Patlattım.
Bir dakika, Adem'in tepkisi ne olacak acaba?
Ya.
Lan ne oluyor? Oğlum ne patlatıyorsun burayı mal?
Adam girişi patlattım.
<laughs> Ne oluyor?
Oğlum niye patlatıyorsun? Dur.
Bir dakika.
Gir içeri, gir gir, yukarı yap, yukarı yap.
Adem'i de hipnoz edeceğim arkadaşlar. Lan dur, ıskaladım. Allah. Ah, al. Aha.
Aa.
Ne <laughs> Özürlüğe bağladılar arkadaşlar. <laughs> Tamam, bir dakika.
<laughs>
Adem Ahmet'e mal de. Ahmet'e mal de.
Aptal Ahmet.
<laughs> Ne oluyor?
Ay.
Hemen patlatın yerlerinizi. Bir dakika.
Patlat.
Yenileyelim şöyle arkadaşlar. Oha, oha. <laughs> Oha.
Ay.
<laughs> Yay.
Oha. Bir dakika, başka ne yapabilirler?
<laughs>
Gelin yanıma. Ben yokum ki arkadaşlar, görünmezdeyim. Maymun taklidi yapın. Maymun taklidi. Bir dakika, bunu da yaparlarsa. Nasıl yani? Bir dakika, Adem henüz kıvama gelmemiş arkadaşlar. Ben ona birkaç tane daha yapayım bir. Hadi lan, maymun taklidi istiyorum. Tövbe estağfurullah, bu goril oldu arkadaşlar. Bu kadar yeter ya herhalde. Hala patlatıyor.
Patlat patlat.
Oo, çok iyi.
Aa.
Ahmet, ineğe iltifat et. İneğe iltifat et.
İnek çok yakışıklısın lan. Kulakların ne öyle pembiş pembiş.
Adem koyuna iltifat et. Koyuna bak gel. Hatta Ahmet, Adem, sineğe iltifat edeceksiniz.
Koyun.
Bir dakika arkadaşlar, çok eğleniyorum ya.
Sinek.
Şu sinekleri
Sinek adamın dibidir ya.
Senin ne güzel iğnen var.
şuraya bir
Oo, başkanlar of o gözüne, o gözlere kurban ey.
<laughs> Gelin yiyeyim seni.
Evet, yeter.
Kırmızı kırmızı gözleri var.
Bunlar arkadaşlar hipnoz olmadı.
Elma gibi elma.
Bunlar beyinsiz oldu direkt. Beyinleri gitti. Tamam, anladım.
Lan ne oluyor oğlum? Lan niye
Hipnozları gitti.
Lan oğlum ne yaptın
patlamış burası?
Bir dakika, bir dakika.
Adem?
<laughs> Şöyle gidelim.
Lan de sen ne yaptın oğlum? Elde TNT var bak, seni döverim çocuk ha. Bak seni döveceğim ben.
Lan oğlum her yeri patlatmışsın, öldürürüm oğlum seni.
Oğlum bak. Bak sinirden patlıyorum bak. Ahmet sinirden patlıyorum bak Ahmet. Sinirden patlıyorum Ahmet.
Sinirden patlatırım seni Adem.
No adam sinirden uzaya patladı arkadaşlar. Lan beyinleri şimdi geldi ya. Neyse hadi gidelim ya valla. Lan çok iyi ya, çok iyi arkadaşlar. Biz de bayağı zaman kazanmış olduk. Bak yeni düştü ya. Tamam, hadi bakalım.
Demet Akalın.
Parkura başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan giriyoruz arkadaşlar direktmen. Buradan parkura giriyoruz kardeşim benim. Hop, burada yatağımız da olsun arkadaşlar. Hop, buradan da başlangıç noktamızı seçeceğiz çünkü. Buradan da arkadaşlar şuraya atlayacağız. Bilerekten parkuru basit tutuyorum. Çünkü bu nooblar yapamıyor arkadaşlar herhangi bir şekilde. Hatta direkt hiçbir şekilde yapamıyorlar. Yani imkansız gibi bir şey ya. O yüzden bakın şöyle çocuk oyuncağı gibi parkur yapıyorum. Allah, bir dakika. Shift'e basamıyoruz arkadaşlar. Bakın shift'e basarak gittiğimizde düşüyoruz. Güzel güzel, böyle daha iyi arkadaşlar. Bir de havadayken yapacaklar bu parkuru. Harbiden la öyle düşününce bir zor oldu arkadaşlar. Daha da kolaylaştırayım bari. Tamam, böyle kolay kolay yapsınlar parkuru işte. Daha ne istiyorlar kardeşim ya, mis gibi parkuru yaptırıyoruz adamlara. Hop, buradan da şuraya atlayalım arkadaşlar. Bakın buradan da böyle atladık. Obidik obidik. Çok kolay ya zaten parkur. Bir dakika, kağıtta başka ne yazıyor? Parkur, çiftlik, bulmaca, yaşam alanı. Tamam. Vallahi bizden sorulur arkadaşlar. Her şey her şey tam bizlik ya. Hepsini sorunsuz bir şekilde yapacağız. Adem, Ahmet ne oldu ya sizin yerde?
Patlama sesleri falan geliyordu.
Ya sen bir sus be.
Ne oluyor?
<clears throat> Sen bir sus.
Beyni gitmiş arkadaşlar bunların ya. Tamam tamam, hipnoza gelemiyorlar arkadaşlar ya. Vallahi direkt yamulmuşlar. Ahmet sen ne durumdasın? Lan abi.
<laughs>
Ne oluyor lan? Adem ne oluyor?
Geri zekalı bayıldı 2 saatten beri uyanmıyor ya.
Bayılmış mı? Çok iyi, çok iyi. Güzel.
Ya oğlum kanattan fırlatayım dedim bunu, düştü yere başüstü.
Oha oğlum. Sen niye çocuk kanattan atıyorsun? Manyak mısın?
Ya deneme yapıyorduk da o yüzden yani bir şey olmaz.
Ha.
İyileşir ya.
Ha, anladım. Bir anda oğlum delirdi arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi bunun kafası gitmiş ya. Neyse. Tamam tamam, sakin ol.
Sana inanıyorum ben. Sen çok iyi birisin.
He evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar buraya şöyle çimenler ekleyeceğiz.
Evet.
Çünkü buraya çiftlik yapacağız. Bir dakika, şurayı aynı şekilde şöyle bir şey yapacağız. Şöyle şekilli şüküllü bloklardan kullanıyoruz. Buraya da su ekliyoruz. Ve tamamdır. Şimdi çiftliğe başlayabiliriz. Burada her hayvan olacak ya. Evet, ben hemen ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, çiftliğimiz de hazır. Bakın burada buğdaylarımız büyüyor. Burada da hayvanlarımız var. La hayvanlarım benim. Aa, tavukları pişirmiş.
Baba burada da minyon tavuk var, yani civciv. Lan çekil lan şuradan, çekil. Allah, bloğun içine girdi tavuk, bir çık ya şuradan. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız burada bulmaca da yap demişlerdi. Bulmacayı arkadaşlar çiftliğin içine yapacağım. Bakın şöyle bir şey olacak. Allah, şurayı da kırdık, çok pardon ya, çok özür dilerim. Tamam, şimdi bakın burada bir su var arkadaşlar. Bu suyun içinden şöyle diğer alana geçiş yapacağız arkadaşlar. Bu da böyle bir bulmaca olsun. Ve evet bakın buradan direkt ben şöyle gelebiliyoruz. Harika oldu, süper oldu. Şimdi buraya da yaşam alanı yapacağız arkadaşlar. Yalnız burası bayağı bir büyük. O yüzden ben buraya da böyle bir go-kart pisti hazırlamak istiyorum. Hem böyle yaşam alanımız olacak hem de go-kart pistimiz olacak arkadaşlar. Şöyle yaşam alanı için şu kadar yer yeterli arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ne kadar yer oluyor. Evet, bu kadar yer bence fazlasıyla yeter arkadaşlar. Şimdi buraya şöyle yatak matak ekleyeceğiz. Klasik abi ya. Her şey her zamanki gibi arkadaşlar. Şöyle klasik.
Adem ne oldu lan? Arkamdan bir hayvan bana vurdu sanki oğlum.
Hayvan demesen mi ya?
Hayvan oğlu hayvan ya.
Oha Ahmet.
Yok ya, yok yok yok.
O hayvan kim biliyor musun? Adem oğlum, Adem.
Ulan Adem niye vuruyorsun ya?
Yalan söyle, yalan yalan yalan.
3 gün felç kalıyordum az kalsın.
<laughs>
Kafam öyle bir ağrıyor ki. Kafama sanki yıldırım çarpmış.
Ya deneme yapmış olduk.
Deneme yaptı, deneme ya. <laughs> Adem senin nasıl bir elin varmış ama adamda yıldırım etkisi bırakmışsın. Tabi arkadaşlar sağlam ya. Şimdi sağlam çocuk değil mi Adem?
Ha ne ne? Duymadım.
Ha, sağlam çocuksun yani.
He temiz temiz he.
Temiz? Yok arkadaşlar sağlam değil, vazgeçtim ya.
He.
Valla bir gram aklı vardı, o da gitti arkadaşlar hipnozla beraber ya. Tamamdır, yaşam alanımız da hazır arkadaşlar, çok güzel oldu. Şimdi buraya da araçları koyacağız. Havada.
Go kart yarışı yapacağız ya. Ben daha ne isteyeyim abi?
Lan ne oluyor lan? Helikopter bir hareket etti az önce. Neyse neyse neyse. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle çiler ekliyoruz. Ve buraya da domuzcuklarımızı ekleyeceğiz. Domuzcukları. Ulan tipsiz şeyler sizi ya. Heh tamam. Şimdi şöyle domuzlarla yarış yapacağız arkadaşlar. Resmen midilli yarışı ya. Midilli ya resmen. Şimdi şuraya da eğerleri koyacağız. Hop alın bakayım şu eğerleri. Ve buradan da arkadaşlar havuçlarımızı alacağız. Hem de neli oltalı. Domuzların favorisi. Hop şuradan. Lan koyamıyorum. Neyse sandığa koyayım bari. Hop şöyle bol bol koydum. Ve buradan yarışmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi buraya çit kapıları ekliyoruz. Hemen hızlı bir şekilde bakın şöyle şöyle ekledik. Güzel. Yarış buradan başlıyor kardeşim. Ondan sonra da burada bitecek. Hatta şuradan arkadaşlar bir bitiş çizgisi falan da yapalım. Şöyle bayrak mayrak da koyalım. Yani birinciye güzel bir ödül olsun abi. Hop kırmızı bayraklardan koyduk. Buraya da beyaz koyduk ve işte budur. Tamam, şimdi buraya da arkadaşlar başlangıç bayraklarını ekleyeceğiz. Yine aynı şekilde kırmızı beyaz ve şöyle ekledik. İşte bu kadar arkadaşlar ve uçan aracımız hazır. Gayet güzel oldu. Şimdi Adem ve Ahmet'in bitirmesini bekleyeceğim. Gerçi belki bitirmişlerdir. Adem, Ahmet bitirdiniz mi beyler uçaklarınızı?
Dur dur, kaplumbağa arabasını yapıyorum.
Araç. Kaplumbağa arabası mı?
Harbi de dur dur.
Ne oluyor? Neyse tamam, bekliyorum ben. Ağaç oldum. Ağaç oldum. Beklemekten ağaç oldu. Allah ne oluyor lan? Duvar indi. Bir dakika.
O ne oğlum?
Bitti mi beyler? Bitirdiniz mi?
Çok iyi oğlum.
Evet.
Ya bakın bakın oğlum, bakın gözünüz biraz uçan araç görsün. Sikine lan böyle. Bu ne oğlum? <laughs> Ulan ya.
Ev ve kulübüş arabası.
Asıl bu ne lan?
Neyse hadi başlasın, yerden başlayalım, sonra da bana geçeriz.
Gel.
Ulan siz var ya benim yerde 1000 kere öleceksiniz beyler. Harbiden parkuru falan bayağı sıkıntı.
Adem çalıştır bakayım.
Şimdi aha uçuyor muyum? Bir dakika.
Bir dakika.
Lan siz helikopter kalkmaz beyler, bu araç mı artık helikopter? Allah kalkıyor lan.
Tabii oğlum.
<laughs>
Abo çok fena ters köşe oldum ya. Harbiden nasıl kalkıyor? Oo pervaneye bakın ne biçim dönüyor.
Lan.
Lan lan ne oluyor, geri düştük.
Dur. Ters döndü.
Oo bayağı kalktık arkadaşlar. Ve lan geri iniyoruz. Lan ulan sizin yapacağınız, ben uçan araca tüküreyim ya.
Ya bilerek bunları yaptı.
Dur dur.
Bu ne? Neyse ben başlıyorum o zaman.
Tam başla.
Başla.
Konsept gereği hadi bakalım.
Demet Akalın.
Obo bir dakika, parkur bayağı zor da. Allah bu ne lan? Bu ne?
<laughs>
Oha şaşırtmacı. Bakın arkadaşlar hadi. Neyse ki ben çok profesyonel birisi olduğum için parkurları kolaylıkla.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Allah düştüm lan, fake so fake so fake so.
<laughs>
Beyler beni ışınlasanıza. <laughs> Neredeyim ben? Allah. Lan benim yere çarpacak. Ah hadi üstten geç. Allah.
Tamam tamam, kurtardım kurtardım.
Allah inşallah benim yere çarpmaz. Lan geri gidiyor. Hayır. <laughs> Neyse ben tekrar yapıyorum. Hop zıbıt, Allah yere düştü. <laughs>
Emirhan ne kadar noobsun ya.
Ay.
Gel şuraya ya.
Allah razı olsun ya beyler, ne oluyor? Biz kaç kilometre hızla gidiyoruz? Hıza bakın abi, bu ne? Ya Adem ne yaptın sen, koyunlar
Çok kilometre.
Ya.
manyağa bağladı. Neyse şuradan bir gidelim arkadaşlar. Aha bu ne lan?
Sadece bir tane motor bağladım o kadar ya.
Hangi çiçeğin çıkacağını bil. Lan Ahmet sen şu an ne çıkacak?
Şimdi ne çıkacak söyle bakayım.
Evet bakalım ne çıkabilir arkadaşlar. Kırmızı. Kırmızı çıkacak. Kırmızı çiçek, gül.
3, 2, 1.
Oh karın.
Oo!
Ah, ya şansa bak.
Uy.
Kazandın.
Aa çok iyi. Kaç karpuz dilimin çıkacağını tahmin etme.
Kazandın.
Tamam bu ne? Burada he.
Karpuz koyuyoruz ve kaç dilim çıkacağını tahmin edeceğim.
Toplam 9. 9 tane çıkacak. Hadi kır. Allah ne oldu? Nereye gitti lan?
Nereye kayboldu lan?
Ah vah şuradalar. Bir dakika lan alamıyor. Bir dakika alacağım. Ya aha 6 tane çıkmış ya. Tüh.
Kaybettim.
Başka tahmin etme hakkın var istiyorsan.
Yok yok ben almayayım. Hadi sonra geri geçelim ya.
Hadi gel.
Vallahi benim midem bulandı. Bayağı hızlıyız çünkü. Aa burası da yaşam alanınız mı? Vay
Evet, çok güzel olmamış mı?
Evet.
vay vay. Güzel de siz biraz duvarların içinden geçiyorsunuz ama olsun olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi burası da böyle. Bu kadar mı?
Maalesef.
Maalesef mi?
Evet.
Yok olsun olsun. Yine de beğendim.
İyi.
Ellerinize sağlık. İğrenç olmuş ya. Harbiden çok kötü olmuş.
Ne diyorsun oğlum?
Bu ne lan böyle? Allah nereye?
Adem suya düşüyoruz.
Beyler nereye geldik?
Fark ettim.
Pervane durdu. Ne oluyor?
Hayır.
Kapı kapı.
Allah suya düştüm desin, evde gitti.
Aa!
Ne oluyor? Ev yok oldu. Ev yok oldu.
<laughs>
Ahmet neredeyiz biz? Komik mi lan? Ya? Bir dakika. Allah!
Oh!
Adem ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs> Yamuldu arkadaşlar ev ya. Neyse, sıra bizim uçan aracımızda. Evet, uçan aracıma hoş geldiniz beyler. Sefalar getirdi. Oğlum o da dokunma. Allah, bir dakika, ne oluyor lan? Ha, güvenlik olarak kapatmıştım ben ya. Durun lan, dur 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 lan. Ve hazırsanız uçuşa geçiyoruz. Ve uç. Aha da gidiyoruz arkadaşlar. Hem de bayağı yüksek hızla çıkıyoruz. Yürüyün be helikopterler be. Size güveniyorum be. Size güvenim sonsuz, merak etmeyin. Ve dur dur bekle lan, bekle.
Ben atladım aşağı, basıyorum.
Dur dur, izleyeceğim sizi. Bir dakika, şöyle iniyoruz arkadaşlar birazcık ve tekrardan yükselmeye başladık. Güzel. Şimdi başlayabilirsiniz. Hadi bakalım, ben de sizi buradan izliyorum. Oha, Ahmet'e bak.
Hop.
Oha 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 oha, hıza bak.
Bulut bulut git bulut.
Oha oha lan Ahmet Oz ne?
Hayır ya. Dur
Ahmet
Oh!
dur dur dur.
yaptı.
Geçtim.
Ahmet geçti.
Beni de geçir.
Geçtim be.
Abi Ahmet geçtiği için Adem de geçiyor.
Beni de geçir.
Adem geç bakalım şuradan. Ve evet, burada da çiftliğimiz var beyler.
Geçtim.
Burada güzel güzel ineklerimiz, koyunlarımız, tavuklarımız var.
Güzel lan.
Bakın selam verin be. Ve evet beyler, burada bir gizli bir yer var. Böyle orayı bulmaya çalışacaksınız. Hadi bulun bakayım.
Ha.
Tabi oğlum. Lamalara bakın arkadaşlar.
Yok.
Ulan keçiler. Hadi bakayım, yaparsınız gençler, size güveniyorum. Size güvenim tam. Neyse, sizin bulacağınız yok. Ben size göstereyim. Beyler burası ya. Gizli yer, bakın bakın. Bak buradan pıt diye iniyoruz.
Oo.
Gelin bakayım.
Ya.
Ve indik. Bakın burada da yaşam alanımız var. Abi bakın arkadaşlar. Buradan aşağıya bakabiliyoruz. Harika ya. Baksanıza. Şu anda bataklığın oradayız ve gidiyoruz abi. Ben yaparsam böyle olur da ne oluyor?
Ah!
Ne oldu?
Düştüm.
Düştün mü? Hemen
Düştüm.
<laughs>
hemen getiriyorum.
Camı kırdım.
Sen niye camı kırıyorsun? Sen manyak mısın? Bak yere düştü arkadaşlar, öldü ya.
Tekrar getir.
Neyse.
Parkur çok kolaydı ya.
Ya.
Tamam. Şimdi beyler burada yarış yapacağız. Şu sandıktan alın bakayım havuçlu oltalarınızı. Evet, bir dakika, domuz gel bakayım buraya. Domuz çarpıldı arkadaşlar. Lan domuz.
Nasıl anlayacağız? Nasıl anlayacağız? Dur dur da var, daha adaletli olsun.
Bir dakika. Beyler bir saniye, çok pardon. Çok şuraları bir kıralım. Domuzlar çarpılıyor çünkü birazcık. Allah heh. Şimdi buradan böyle gideceğiz, tamam mı?
Ha. He he.
Lan gidilmiyor, terse mi gitsek?
Allah beyler gidilmiyor ya. Gelin biz normal yarış yapalım en iyisi.
Düştüm.
Ya yine mi? Dur.
Ya Emirhan boş ver, biz kendimiz yapalım.
Düşeceğim.
Tamam hadi gelin. Beyler hadi bakalım, yarış başlıyor. Şimdi bakın şuradan baktığım yerden gideceğiz. 3. O zaman beyler 3 2 1 başla. Vallahi başla, koş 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 koş. Abo.
Koş koş.
Lan Adem ne yapıyorsun lan? Hile hile hile, hayır.
O adam drift.
Hile hayır ve yendim be. İşte bu. Beyler manzara nasıl yalnız?
Ah be.
Manzara harika arkadaşlar, çok iyi.
Çok iyi ya.
Harbiden bayağı iyi. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Yalnız ondan önce son bir kez daha hipnoz etmem lazım Adem ve Ahmet'i. Şuradan bir yukarıya çıkalım. Bittiniz lan siz, bittiniz. Anında çıktım arkadaşlar. Şimdi Adem ve Ahmet'i yanıma ışınlıyorum hemen. Beyler size son bir şey daha yapmam lazım. Ben sizi, hani siz bir yerlerinizi
Hipnoz ettim aslında.
He?
patlattınız ya. Siz şimdi çıldırmadan
Ne?
Nasıl lan?
ben sizi yine hipnoz ediyorum. Alın bakayım.
Aa, düştüm ha.
Lan. Oo, hipnoz edeceğim diye düşürdüm.
Emirhan nasılsın?
Düşürdüm ve evet.
Tatlı şey seni.
Evet, bayağı gitti arkadaşlar.
Kurban oldum.
Yeni hipnoz oldu. Neyse, o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak videoları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ soldan çıkan videolara tıklayın. Tıklayın tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.